E, ismim Ali Zümbül. beş beş seksen üçten beri bu lastik işini yapmaktayım. Kendi işimizde devam etmekteyim. Kış lastiği zorunlu bir Aralık'tan itibaren ticari araçlara mecburiyet başlıyor. Şu anda da söküp takma işlemleri başlamıştır yoğun bir şekilde. Mesela bir tane gösterebiliriz kışla yaz arasındaki vatandaşın anlaması için. Böyle el gibi, bak böyle el gibi açılıyor. Bak şöyle el gibi. Yani böyle parmak gibi açılıyor. Bu tam bir kış lastiği. Üstteki de tam bir yaz lastiği. Dört mevsim lastik bir polor gibi. En güzel açıklamak için ne yaz ne kış. Kışın kış gibi, yazın yaz gibi görev yapmayan lastik dört mevsim lastik oluyor. Yeter ki yarın muhatap olacak kişi bulması önemli. Mesela Petlas'ı nereden alırsa alsın buradaki temsilcisi biz olduğumuza göre sorun yaşamaz. Ama diğerlerinin muhatap internet, ona göre muhatap olacak insana. Kış bitince söküp temizlenip poşetliyoruz, biz öyle veriyoruz lastiği. Kış lastiği takarsa fren mesafesi on metre ise takmazsa yirmi metre otuz metre oluyor. Sorunlar yaşayabiliyor. Ama kış lastiği takılması zorunlu. E, rahat eder. E, ne onu kış lastiği takarsa arabanın sade karla değil hava soğukluğunla bu kauçuk sertleşiyor. Yazdaki kauçuk sertleşiyor. Kıştaki kauçuk sertleşmiyor. Fren mesafesini kısaltıyor. Kazaların önüne de geçiyor. Hava soğukluğunda kış lastiğinin faydaları çok. Fiyatlar bin beş yüzden beş bin arası değişiyor. Aracına göre fiyatlar değişiyor. Ebatlar on üçten on sekiz arası böyle büyük ebatlar var. Buna göre fiyatlar değişiyor. C'ler, kamyonetler var. Onlar öyle değişiyor. Fiyatı öyle net çıkaramazsın. Binek araçlar dört yüz, S U V araçlar altı yüz, kamyonetler sekiz yüz. Ebatlar on üç, on dört, on beş, on altı dört yüz, on yedi, on sekiz, on dokuz sekiz yüz. Kamyonet tipleri altı yüz sekiz yüz arası değişiyor onlarda.